Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber ttec Air Charger Drive S modelini inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz videoya başlayalım. Öncelikle bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum arkadaşlar. Cihazı buradan güvenle satın alabilirsiniz. Bu bir affiliate linktir. Ben daha öncesinde yine bu kanalda incelemiş olduğum ttec MagSafe Charger'ı zaten halihazırda kullanıyordum. Ancak bu videoda ise MagSafe olmayan farklı özellikleri olan farklı bir cihazla beraber karşınızdayım. Öncelikle cihazın kutu içeriğinden size bahsetmek istiyorum. Telefon tutucu çıkıyor, çakmak adaptörü çıkıyor, tip C'den tip C'ye bir kablo, havalandırma menfez adaptörü ve aynı zamanda uzatılabilir teleskopik bir kol çıkıyor arkadaşlar. Bu uzatılabilir teleskopik kol ismi biraz farklı gelebilir ancak birazdan size bununla beraber neler yapabileceğinizi anlatacağım. Telefon tutucuya geldiğimiz zaman yaklaşık olarak yüz altmış yedi gram gibi bir ağırlığı var arkadaşlar. Ben iPhone on dört Pro'yu rahat bir şekilde taşıdım. on dört Pro Max bende olmadığı için hani o tarz ağır bir telefonu da taşıyabileceğini düşünüyorum bu arada. Çünkü hem alttan hem de yanlardan güzel bir şekilde telefonunuzu kucaklıyor. Kucaklıyor ama gerçek manada kucaklıyor bu arada. Burada cihaza güç verdiğiniz zaman bu sağ taraftaki kollar açılıyor arkadaşlar. Sonrasında ise telefonu buraya koyduğunuz zaman cihaz bunu otomatik olarak anlıyor. Hem sıkıştırıyor hem de hizalıyor. Böylelikle bir denge problemi kesinlikle yaşanmıyor. Bu açılıp kapanma operasyonu gerçekten çok hoşuma gitti. Daha öncesinde başka bir arkadaşım da yine T T E C'in farklı bir modeli vardı. İlk olarak onda görmüştüm. Bu cihazda da bu özellik bizlere sunulmuş. Peki kucakladıktan sonra nasıl kurtarıyorsunuz telefonunuzu? Sağ ve sol taraflarında tuşlar var. Bu tuşlara basarak bu kolları rahat bir şekilde açabiliyorsunuz arkadaşlar. Kutu içeriği kısmına geldiğimiz zaman gerçekten dolu dolu. Demin sizlere saydım zaten. Şurada da görmüş olduğunuz gibi teleskopik kol var. Bu teleskopik kolun özelliği, diyelim ki şuradaki alanı cama yapıştırdınız ya da arabanızın konsoluna yapıştırdınız. Şu kısım yetmedi size. Telefon kısmı ile ilgili telefona ulaşmakta ya da görmekte zorluk çekiyorsunuz. Şu teleskopik kolu şu şekilde ayarlayarak kendinize daha da yakınlaştırabiliyorsunuz. Bu birinci seçenek arkadaşlar. İsterseniz bu kolla beraber kullanılabiliyor ya da isterseniz burada görmüş olduğunuz şu adaptörle beraber havalandırma menfezine güzel bir şekilde sıkıştırabiliyorsunuz. Bunun da ayarını güzel yapmışlar. Şurada gördüğünüz gibi bir kıskaç var. Kıskaca taktıktan sonra alt tarafta da bir destek kısmı var. Bu destekle beraber telefonunuzun hiçbir şekilde oynamamasını sağlayabiliyorsunuz. Bu alt taraftaki destekle beraber bu gerçekten önemli bir dokunuş olmuş. Her iki kolla da hem yatay hem de dikey olarak telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir problem yaşatmıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Kutu içerisinden çıkan çakmak adaptörüne geldiğimiz zaman burada üzerinde bir tane tip C giriş var, bir tane de tip A giriş var. Böylelikle kutu içerisinden çıkan tip C'yi burada kullanırken harici olarak da şarj etmek istediğiniz farklı bir cihazınız varsa da onu da tip A kablo ile beraber bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Bu da yine güzel noktalarından bir tanesi. Şimdi gelelim şarj gücü kısmına arkadaşlar. En önemli kısım bu tabii ki. İki tane farklı seçeneğimiz var. İsterseniz telefonunuzu burada kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz olarak hem yedi buçuk watt hem de on beş wattı destekleyebiliyor. Bu artık telefonunuzun şarj kabul etme kapasitesine kalmış bir nokta. Hem iPhone hem de Android'lerle beraber kullanabiliyorsunuz. Qualcomm Quick Charge üç nokta sıfır desteği bulunuyor arkadaşlar. Kablolu olarak da hızlı şarj etmek isterseniz tip C üzerinden yirmi watt, tip A üzerinden ise on iki wattlık gücü bizlere sağlayabiliyor arkadaşlar. Telefonunuzu direkt tip C kablo üzerinden şarj etmek isterseniz. Ben burada tabii ki bir test gerçekleştirdim her zaman olduğu gibi. Telefonumu kablosuz olarak bu cihazın üzerinden şarj ettim arkadaşlar. Şarj performansına başladığımda telefonumun pili yüzde on dokuzdu ve saat olarak da saatimiz on üç sıfır altıyı gösteriyordu. Yaklaşık yarım saatte yüzde on dokuzdan yüzde kırk yediye çıktık ve birinci saatte ise yüzde altmış altıya ulaştık. Sonunda ise bir buçuk saatte yüzde yirmiden yüzde seksene cihazımız şarj oldu arkadaşlar. Saatimizde on dört kırk yediyi gösteriyordu. Telefon tutucunun alt tarafına doğru geldiğimiz zaman sağ ve sol taraflarında mavi renkte yanan ışıklar var. Telefonu şarja taktığınız zaman buradaki mavi bölümler yanıp yanıp sönüyor. Tatlı ve loş bir ışık olduğunu söylemek istiyorum. Alt tarafında ise bir tane tip C girişimiz bulunuyor. Tip C üzerinden de cihaz gücü alıyor. Telefon adaptörünü kurarken kendinize güzel bir şekilde açı sağlayabiliyorsunuz. üç tane farklı ayarlanabilir bölüm var. Bunlardan bir tanesi zaten demin bahsetmiş olduğum teleskopik kol. Bunlara ek olarak tam vantuzun birleştiği alanda da yine bir kol bizlere sağlanmış. Böylelikle güzel bir açı sağlanabiliyor ve üçüncü ayar ise burada telefonunuzu konumlandıracağınız ayar aslında. Böylelikle kendinize ideal en iyi görüş pozisyonunu ayarlayabiliyorsunuz rahatlıkla. Kullanım kısmına geldiğimiz zaman ise arabada yaptığım testlerde zaten her bakımdan telefonu güzel bir şekilde kapsadığı için sağdan soldan ve alt taraftan da desteklediği için ve kendisinde olan otomatik hizalama özelliğiyle beraber açıkçası arabayla kullanırken herhangi bir şekilde bir sorun yaşamadığımı söylemek istiyorum. Gayet sağlam ve stabildi. Bir titreme vesaire yaşamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim şu an halihazırda kullandığım MagSafe adaptör herhangi bir şekilde sağ sol ve alt tarafında bir destek bulundurmuyordu arkadaşlar. O muhteşem bir şekilde telefonunuzu tutuyordu. Bu cihazda da hem zaten şöyle elinize aldığınız zaman kullanılan plastik kalitesi hem de demin bahsetmiş olduğumuz gibi sağ sol ve alttan desteklerle beraber araba kullanırken telefonunuz gayet sabit, stabil bir şekilde yerinde duruyor. Gönül rahatlığıyla cihazınızı buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.